Üç ayların fazilet ve sırları, ilk defa duyacağınız sırlı bilgiler. Selamün aleyküm çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlerle üç aylar ve Recep-i Şerif ayının faziletinden, bu ayın içerisinde bulunan regaib ve miraç kandillerinden ve bu mübarek zaman dilimlerinin esrarından bahsetmeye çalışacağım. Bu sohbette anlatacaklarımın çoğunu birçok Müslüman kardeşimizin daha önce duymadığına inanıyorum. Çok sağlam kaynaklardan hazırlanmış bu sohbeti dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Sohbetin içerisinde anlatılan sırlardan ve faziletlerden tam manasıyla istifade edebilmek için lütfen sohbeti sonuna kadar dinleyiniz. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Allahu Teala bütün mahlukatı bir sebebe bağlı olarak yaratmıştır. Yaratılışın her anında, her detayında bir hikmet gizlidir. İbadet etmek için yaratılan ve imtihan için dünyaya gönderilen biz insanlara verilen ömürler de farklı farklıdır. Örneğin insanoğlunun babası Adem aleyhisselam bin sene yaşamıştır. Nuh aleyhisselam, İdris aleyhisselam da aynı şekilde bin seneye yakın bir ömür sürmüşlerdir. Diğer peygamberler ve onların ümmetleri de yüzlerce yıl yaşamışlardır. Fakat ümmeti Muhammed'in ömrü diğer peygamberler ve ümmetlerine kıyasla oldukça kısadır. Bu alemin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile bu dünyada sadece altmış üç yıl misafir kalmıştır. Aynı şekilde onun ümmeti olan bizler de ortalama olarak yarım asrı geçen altmış yetmiş yıllık kısa bir ömre sahibiz. seksen, doksan ve yüz yaşına girmiş insanlar adeta hayretle karşılanmaktadırlar. Bir tarafta yüzlerce yıl yaşayan peygamberler ve ümmetleri, diğer tarafta ümmeti Muhammed'in bu denli kısa ömrü. Bütün insanlardan istenen vazife ise aynıdır. İman, itaat, kulluk ve ibadetler. Hepsi aynı. İlk bakışta şartlar eşit değil gibi gözüküyor, değil mi? Ama işte tam da burada Allahu Teala'nın manevi iltifatı ve ümmeti Muhammed için hazırladığı hususi zamanlar bizler için büyük bir fırsat teşkil etmektedir. Bu hususi zamanlar en iyi şekilde değerlendirilir ve ihya edilirse, yüzlerce yıl yaşayan insanların elde edemeyeceği derece ve mertebelere ümmeti Muhammed'in ulaşması mümkündür. İşte Allahu Teala bu sebepten dolayı bizlere rahmet ve bereketin timsali olan üç ayları bahşetmiştir. Recep-i Şerif'te yapılan bir ibadet bire yüz ile çarpılırken, Ramazan-ı Şerif'te ise bire bin ve hatta hesapsız olarak ibadetler karşılığını bulur. Nasıl ki bir otomobilin yıllık bakım ve onarım ihtiyacı varsa, bu aylarda ümmeti Muhammed'in de kendine çeki düzen vermesi, manevi olarak kendini bakıma alması lazımdır.
Tarlaya ekilen tohumun verimli olabilmesi için tohum ekilmezden evvel toprağın iyice sürülmesi, temizlenmesi ve hazırlanması, ekildikten sonra da zararlı otlardan arındırılması, sulanması ve gübrelenmesi lazımdır. Ancak bu şekilde yapıldığı takdirde hasat mevsiminde Allahu Teala'nın lütfuyla istenen hasılatı elde etmek mümkün olur. İşte ümmeti Muhammed için Recep-i Şerif ayı gönül ve letaif bahçesini sürme, temizleme ve hazırlama ayıdır. Şaban-ı Şerif ise ihlasla tohumu ekip zararlı şeylerden Allahu Teala'nın feyziyle, zikriyle, ibadetiyle meşgul olarak temizleme ayıdır. Ramazan-ı Şerif ayı ise iman, ibadet cihetinden manevi güllerin açtığı, netice elde edildiği, meyvanın toplandığı bir aydır. Üç ayların başlangıcı olan Recep-i Şerif hakkında hadis-i şeriflerde geçtiği üzere bu ayın isimlerinden biri Esam'dır. Yani günahlara sağır demektir. Kıyamet gününde aleyhimize şahitlik yapmayacaktır. Bir diğer adı ise Şehrullah'tır. Yani Allahu Teala'nın ayıdır. Çünkü Cenab-ı Hak bu ayda hiçbir kavmi batırıp mahvetmemiştir. Bu ay öyle mübarek bir aydır ki başında regaib kandili, sonunda ise miraç kandili vardır. Bu ayın başı ve sonu bu iki kandil ile manevi olarak aydınlatılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu ayda yapmamız gereken ibadetleri işaret ederek şöyle buyurmaktadır. Ölüm anında susuzluktan rahat etmeyi, dünyadan giderken iman ile çıkmayı, şeytandan kurtulmayı murad ederseniz, şu ayların hepsine çok oruç tutmakla ve geçmiş günahlara pişman olmakla hürmet ediniz. Bütün kainatın yaratıcısı olan Allahu Teala'yı zikrediniz ki selametle Rabbinizin cennetine giresiniz. Muhterem din kardeşlerim, bu ayda tutulacak oruç ile alakalı olarak Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yürürken bir kabristana uğradık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kabristanın yanında durdular. Şiddetli bir şekilde ağlamaya başladılar ve dua ettiler. Sonra dediler ki, ya Sevban, şu kabir ehline azap olunuyor. Rivayete göre azap olunmalarının sebebi idrar sıçrantısı ve dedikodu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ettikten sonra azapları hafifletildi. Sonra buyurdular ki, eğer şu kabir ehli dünyadayken Recep-i Şerif'ten bir gün oruç tutmuş olsalardı veya bir geceyi ihya etselerdi, bu azabı görmeyeceklerdi. Allahu Ekber. Bir başka hadisi şerifi ise Enes bin Malik radıyallahu anh naklediyor. Muaz bin Cebel ile karşılaştım. Ona nereden geliyorsun ya Muaz dedim. Resulullah'ın yanından geliyorum dedi. Ondan ne işittin diye sordum. Buyurdular ki, kim halis ve muhlis olarak la ilahe illallah derse cennete girer. Kim Allahu Teala'nın rızasını isteyerek Recep-i Şerif'ten bir gün oruç tutarsa cennete girer.
Enes bin Malik Hazretleri daha sonra Resulullah'ın yanına vardım. Ya Resulallah, Muaz İbni Cebel bana şunları haber verdi dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muaz doğru söyledi dedi. Ben onu üç defa söyledim buyurdular. Muhterem din kardeşlerim, Allahu Teala'nın lütfunun, kereminin, merhametinin ve cömertliğinin büyüklüğüne bakınız. Allahu Teala adeta biz günahkar kullarını cennete almak için bahaneler yaratıyor ve bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bizlere haber verdirtiyor. Bu hadisi şerifleri duyduktan sonra nasıl olur da Recep-i Şerif ayında oruç tutmayız? Bir başka hadisi şerifte şöyle buyuruluyor. Muhakkak cennette Recep adıyla anılan bir nehir vardır ki onun suyu sütten beyaz, baldan daha tatlıdır. Kim ki Recep ayında bir gün oruç tutacak olursa Allahu Teala onu o nehirden sulayacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuşlardır. Recep-i Şerif'in birinci günü oruç tutanlara üç senelik, ikinci günü oruç tutanlara iki senelik, üçüncü günü oruç tutanlara bir senelik, üçüncü günden sonra ise her gün için bir aylık nafile oruç sevabı verilir. Bu hadisi şerifle sabittir. Muhterem din kardeşlerim, Recep-i Şerif'te yedi gün oruç tutana cehennemin yedi kapısı kapanır. Sekiz gün oruç tutanlara cennetin kapıları açılır. On gün oruç tutanlara Allahu Teala hiçbir şey sormaz. On beş gün oruç tutanların geçmiş günahları affedildi denir. Recep-i Şerif ayında geçmiş günahlara tevbe etmekle beraber bol bol salavat-ı şerife okumak lazımdır. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde bir nehir gördüm. Suyu baldan tatlı, kardan daha beyaz, kokusu miskten hoş idi. Cebrail aleyhisselama sordum. Ya Cebrail, bu nehir kim içindir? Cebrail aleyhisselam dedi ki, Recep-i Şerif'te senin üzerine salavat-ı şerife getirenler içindir. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Recep-i Şerif ayı Allahu Teala'ya mahsus bir ay olduğu için sadece Zat-ı İlahi'yi bildiren İhlas suresini çok okumak lazımdır. Bilhassa bu aya hürmeten ayrıca günde on bir İhlas-ı Şerif okumalıdır. Yine başında yedi, sonunda yedi Fatiha-i Şerif okumak şartıyla her gün yüz İhlas-ı Şerif okumanın bizlere çok şey kazandıracağını Allah dostları bildirmiştir. Ebul Faruk Silistrevi Hazretleri İhlas-ı Şerif hakkında şöyle buyurmuşlardır. İhlas-ı Şerif kelime-i tevhidin mütemmim ve mukabilidir. Hatta ondan daha üstündür. Aspirin gibidir, her derde devadır, reçetesiz kullanılır. Yine bu aylar, hatta günler hepsi Allahu Teala'nın mahlukudur. Hürmetle ve tazimle bu ayları geçirenler nurani olarak karşılanırlar.
Gaflet ve zulmetle geçirenler ise zulmani, simsiyah olarak karşılanırlar ve rezil, rüsva olurlar. Recep-i Şerif ayına riayet edip onu ihya edenlere üç tane hediye verilir. Birincisi, azapsız olarak Allahu Teala'nın rahmeti. İkincisi, cimrilik olmaksızın Allahu Teala'nın cömertliği. Üçüncüsü ise cefasız Allahu Teala'nın ihsanı ve hediyesi. Muhterem din kardeşlerim, ölürken ve kabirden kalkarken insanın elinden tutacak olan bu ibadetlerdir. Zavallı bir vaiz çıkmış, imanın kalelerinden birisi olan nafile ve tesbih namazlarına mürailerin namazı diye fetva vermeye kalkışmış. Acaba affı ilahiyeye mazhar olmayan insan tesbih namazı, dua namazı, evvabin namazı ve teheccüd namazı kılabilir mi? Bunda Allahu Teala'ya yakınlık vardır ve bu namazlar sünnet-i Resulullah'tır. Muhterem din kardeşlerim, tavsiye ederim ki senenin mübarek gün ve gecelerinde hiç olmazsa bir tesbih namazı kılmak lazımdır. Hadis-i şerifler ile sabittir ki Recep-i Şerif'in birinci gecesi dua reddedilmeyen gecedir. Recep-i Şerif'in birinci cuma gecesi Leyle-i Regaib'tir. Yani Resulullah'ın ana rahmine intikal ettiği gecedir ki bu gecede de dualar reddedilmez. Allahu Teala muhakkak kabul eder fakat yaratılma zamanını beklemek icap eder. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, Regaib gecesinde on iki rekatlık hacet namazı kılınır ve bu namazın sonunda yapılan dualar muhakkak kabul olunur. Namazın kılınma şekli şöyledir. İki rekatta bir selam verilir ve niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya, niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya, niyet ettim Allah rızası için regaib kandili namazı kılmaya. Bu niyetlerden birisini yapabiliriz. Hangisi kolayımıza gelirse onu kalbimizden geçiririz. Regaib kandilinde akşam ile yatsı arasında iki rekatta bir selam vererek on iki rekat namaz kılarız. Yani altı defa selam vermiş oluruz. Her rekatta bir Fatiha, üç İnna enzelnahü ve on iki İhlas-ı Şerif okunur. Bazıları şu şekilde soracaklar. Hocam İnna enzelnahu'yu bilmiyorum. Onun yerine ne okuyayım diye soracaklar. Ben onlara diyorum ki ezberleyiniz veya İnna atayna okuyunuz. O namazın kılınma şekli öyledir. Ben onun yerine şunu okuyun, bunu okuyun diye bir şey söyleyemem. Namazdan sonra yedi salat-ı ümmiye okunup secdeye varılır. Secdede yetmiş defa Sübbuhun, Kuddüsün, Rabbüna ve Rabbül Melaiketi ve Ruh deyip tekrar secdeye varılır. yetmiş defa tesbih, yani secdeden kalkar ve dünya ile alakalı, ahiretle alakalı isteklerini Allahu Teala'ya arz eder. Allahu Teala'dan ister. Ebul Faruk Silistrevi Hazretleri bu namaz hakkında şöyle buyurmuşlardır. Bu namazdan hasıl olacak ecir ve sevapları tarif ve tavsifinden kudreti beşer, yani insanoğlunun gücü aciz kalır. Onun için dua reddedilmeyen bu geceleri gafletle geçirmek azim bir cinayettir.
Muhterem din kardeşlerim, hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinde kılınacak namazdan gafil olmayınız. Zira bu namazı kılan kimseye Allahu Teala ve melekleri gelecek sene bu geceye kadar salat ederler. Yani Allahu Teala rahmet eder, melekler de dua eder tam bir sene. Allahu Teala kime ki rahmet ederse dünyada İslam üzere yaşar, bu alemden giderken iman ile gider ve kıyamet gününde Allahu Teala'nın dostlarıyla beraber haşrolunur. Bu hadisi şeriftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde buyurmuştur. Bazıları kaynak sorabilir. Nüzhetül Mecalis sahife yüz otuz bir. Şimdi anladık mı Regaib gecesinde kılınacak olan namazın faziletini? Bu ana kadar anlattığım ve daha anlatacağım namazların faziletleri aynen bunun gibidir. Fakat sohbetimiz uzamasın diye bütün hadisi şerifleri burada zikretmeyeceğim. Çünkü Müslüman kardeşlerimiz sohbet uzun olunca dinlemiyorlar ama bir diziyi üç saat beş saat dinleyebiliyorlar, izleyebiliyorlar. Dini konulara gelince hocam sohbet uzun olmuş, daha kısa olmaz mıydı gibi sorular soruyorlar. Muhterem din kardeşlerim, Recep-i Şerif ayında kılınacak olan otuz rekatlık bir namaz vardır. Recep'in bir ile onu arasında, on bir ile yirmisi arasında, yirmi bir ile otuzu arasında sadece birer defa olmak üzere onar rekat hacet namazı kılınır. Hepsinin de kılınış şekli aynıdır. Bu namazlar akşamdan sonra da yatsıdan sonra da kılınabilir. Fakat cuma ve pazartesi gecelerinde ve bilhassa teheccüd vaktinde kılınması efdaldir. Bu namaz mümin ile münafığı ayırır. Bu otuz rekat namazı kılanlar hidayete erer. Bu namazın diğer adı da hidayet namazıdır. Münafıklar bu namazı kılamazlar. Bu namazı kılanın kalbi ölmez. Bu otuz rekat namaz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin berberi Selman-ı Pak radıyallahu anh hazretleri tarafından rivayet edilmiştir. Kılınış şekli şu şekildedir. Hacet namazına şu niyet ile başlanır. Ya Rabbi, beni dünyayı teşrifleri ile nura gark ettiğin Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif hürmetine, feyz-i ilahiyene, rıza-i ilahiyene nail eyle. Abid, zahid kulların arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Rıza-i şerifin için. Allahu Ekber diyerek namaza başlar. Her rekatta bir Fatiha-i Şerife, üç Kulya Eyyühel Kafirun, üç İhlas-ı Şerif okuyup iki rekatta bir selam verilir. Böylece on rekat tamamlanır. Yani beş defa selam vermiş oluruz.
bir ile onu, on bir ile yirmisi, yirmi bir ile otuzu arasında kılınacak namaz bu şekildedir. Sadece fark sonunda okunacak olan dua ve tesbihlerdir. bir ile onu arasında kılınacak olan hacet namazından sonra on bir defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemûtü bi yedihil hayr ve huve ala külli şeyin kadir. on bir ile yirmisi arasında kılınacak olan namazdan sonra on bir defa ilahen vahiden ehaden sameden ferden vitren hayyen kayyumen daimen ebeda. yirmi bir ile otuz üç arasında kılınacak olan hacet namazından sonra on bir defa Allahümme la mani'a lima atayta ve la muti'e lima menata ve la radde lima kavvayta ve la mübeddile lima hakemta ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddü. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehheb. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel kerimil vehheb. Yahvehheb, Yahvehheb, Yahvehheb. Okur. Muhterem din kardeşlerim, ben bu duaları ve kılınış şeklini açıklamaya yazacağım inşallah. Unutursam bana hatırlatırsınız. Hemen açıklamaya ilave ederim. Bu namazı muhakkak kılalım, ihmal etmeyelim. Bu namazı kılanlar hakiki iman ile ölürler. Münafıklar zaten kılamazlar bu namazı. Çok günah işleyen, içki içen, kumar oynayan kılarsa Allahu Teala hidayet verir, bir daha o günahları işlemez. Çok faziletli ve esrarlı bir namazdır, sırlı bir namazdır. Muhakkak kılalım. Çocuğundan, eşinden şikayetçi olanlar, onlara bu namazı muhakkak kıldırsınlar, kıldırmaya çalışsınlar. Muhterem din kardeşlerim, Recep-i Şerif ayının yirmi yedinci gecesi Miraç kandilidir. Miraç gecesidir ki bu gecede de kılınması icap eden on iki rekatlık hacet namazı vardır. Yatsı namazından sonra kılınır. Her rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra on İhlas-ı Şerif okunur. Namaza şu şekilde niyet edilir. Ya Rabbi, rıza-i şerifin için niyet eyledim namaza. Bu gece yedi kat gökleri ve bütün esrarını göstererek muhabbetin ile müşerref kıldığın sevgili Habibin Resul-i Zişan Efendimiz hürmetine ben aciz kulunu affı ilahine, feyz-i ilahine ve rıza-i ilahine mazhar eyle. Allahu Ekber diyerek namaza durulur. İki rekatta bir selam verilir. Altı defa selam verildiğinde namaz bitmiş olur. Namazdan sonra dört defa Fatiha-i Şerife suresi okunur. Yüz defa Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihi okunur. Yüz defa istiğfar-ı şerif yani Estağfirullah el azim ve etübü ileyk denir. Yüz defa salavat-ı şerife ki en kısası şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Daha sonra duası yapılır. Allahu Teala'dan ne isterse o isteğini muhakkak alır. Ya bugün ya yarın veyahut da bir müddet sonra Allahu Teala ona istediğini verir. Muhterem din kardeşlerim, üstüne basa basa tekrar tekrar söylüyorum. Bu gecelerde kılınan bu namazlardan sonra yapılan dualar yüzde yüz makbuldür. Bazıları duayı yaptıktan birkaç gün sonra hocam duayı yaptım da kabul olunmadı dememeye demesin. Allahu Teala duayı yaptığınız anda kabul eder veya etmez. Kabul eder ama belki onun yaratılması üç gün, belki üç sene sonra, belki otuz sene sonra. Allahu Teala bizim için neyi, nasıl ve ne zaman yaratacağını daha iyi bilir. Muhterem din kardeşlerim, Evliyaullah'ın en büyükleri Miraç gecesinde kılınacak olan on iki rekatlık namazı yüz rekat kılarlarsa veyahut da on rekat kılıp her rekatta yüzer defa İhlas-ı Şerif okunarak kılınırsa, bunu yerine getiren mümin huzuru ilahiyeye namaz borçlusu olarak çıkmaz. Yani bir şekilde Allahu Teala onun namaz borçlarını affeder veya kaza ettirir. Bu bir sırrı ilahidir. Evliyaullah'ın en büyükleri bize bunu haber vermiştir. Muhterem din kardeşlerim, Miraç gecesinden sonraki gün muhakkak oruçlu olunmalıdır. O gün öğle ile ikindi arasında dört rekat namaz kılınır ve her rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra beş Ayetül Kürsi, beş Kul ya eyyühel kafirun, beş İhlas-ı Şerif, beş Kul evzü bir Rabbil Felak, beş Kul evzü bir Rabbin Nas okunur. Muhterem din kardeşlerim, bu namazları kılmayı ihmal etmeyelim. Allah dostları beş vakit namazdan sonra en fazla bu namazlara önem vermişler, muhakkak kılınmasını tavsiye etmişlerdir. Muhterem din kardeşlerim, bu güzel bilgileri tanıdıklarınıza, dostlarınıza gönderiniz. Onlar da öğrensinler, doğru bilgileri doğru kanaldan Ehli Sünnet vel Cemaat kanalından öğrensinler. Ehli Sünnet vel Cemaat demek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve ashabının gittiği yoldan gidenler demek. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve ashabının bize tavsiye ettiği Kur'an yolundan gidenler demek. Bazıları şu şekilde söylüyor. Kur'an'da varsa inanırım, yoksa olmaz. Cevap olarak deriz ki, kardeşim bize Kur'an-ı Kerim'i kim getirdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz getirdi. Onun en ince detayına kadar anlatılması kim tarafından yapıldı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tarafından yapıldı. Kime yapıldı? Ashab-ı kirama yapıldı. Ashab-ı kiram kime anlattı bunları? Kendisinden sonra gelen Müslümanlara anlattı. Yani sen Kur'an'dakini yaparım dediğin zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramı devre dışı bıraktığın zaman Kur'an-ı Kerim'i inkar etmiş oluyorsun. Yani din düşmanları seni bu şekilde düşündürerek kendi tarafına çekip Kur'an-ı Kerim'i ve İslam'ı inkar ettirmeye kadar götürüyorlar. Gafletten uyanmak lazım.
Böyle güzel bilgileri, güzel kanal olan Ehli Sünnet kanalı olan kanalımızdan bilgileri tanıdıklarınıza muhakkak gönderiniz. Onların da dünyası kurtulsun, ahireti kurtulsun. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz. Kanalımıza destek olmak için lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için desteğiniz çok önemli. Bildirimleri açarak yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olun.